Merhaba arkadaşlar. Minecraft serimize yeni bir dünyada yeniden başlıyoruz. Şurada bir şey var mı diyeceğim. Yok. Şu an öylesine çıktım buraya. Ay. Bu arada zor modda arkadaşlar. Zor modda. Bakın zor. Şimdi şunları kıralım zaten. Bonus sandık yok, hiçbir şey yok şu an. Yani zor mod böyle yapılır. Burada zombi mi var? Zombi nerede koyun? Ya ya zombi. Ee, şimdi şunu yapalım. Daha doğrusu dağılalım şunu. Hmm. Güzel taş madeni gibi. Fullemedim mi lan yoksa? Fullememişim. Şimdi. Ya şuradan kazanamıyoruz hocam. Farklı evler yapmayı düşünüyorum. Arkadaşlar. Şimdi farklı evler yapacağım bu sefer. Şimdi dur. Bakalım. Nereye düştük ya? Bir de tabletten oynuyorum. Evet, düşmesin. Dur ya bir daha bak.
O zaman ne ya? Bunlar nasıl doğdu? Benden önce mi doğdunuz? Olmanız normal değil. Şu kılıç mı sadece yok. Kılıç daha iyi vuruyor ya. Ya çünkü bu bedrock galiba. Ama şimdi bedrock galiba ya. Bedrock da daha güçlü vuruyor. Şimdi hiçbir yemeğim olmadı. Neyse yemeğim. Tanıdık geldi burası nedense. Şimdi aha tavuklar. Tavukları keselim biraz. Uf, o ne lan? Burası neresi? Tamam. Oha. Oha. Demir de var. Demir de var. Dur dur. Hmm. Maden. Çok iyi. Dur. Ben bunların koordinatlarını alayım mı? Ben buraya mı yapayım direkt evime? Aslında şuraya da geçebilirim. Şimdi akşam oluyor. Yapamıyordum. Dur. Şu an buradayız ya. Şu an iki buçuk canı açtım gitmiş. Ben bilmiyorum.
Bu arada sormadan söyleyeyim. Çok zor yani. Evet, zaten buraya yapacaktım. Böyle yapmak istemiyorum. Ama Creeper gelirse sıçtık bu arada. Bir balta yapabilirim. Yapayım bence. Yapalım balta balta. Balta yapalım. Şık. Bir balta yapmamız lazım. Hmm. Ya aksiyon yapacağım ben. Bu arada şurada çatı var. Söyleyeyim. Gelin lan. Sıkıysa gelin. Aha. O ne lan? Şık, şık. Allah dur. Kaç amına. Kaç. Şunu unuttum. Evet. Dur çabuk. Ekmek yapamayacağım. Evet, fırın yapalım. Taşım yok. Taşım yok. Ya kum taşı gelip duruyor. Ya kum taşı var. Sıçtım. Oğlum bu ne ya? Şanssızlık. Size şunu söyleyeyim. Kaldık burada. Fırın yapamıyorum. Fırın yapamıyorum. Çünkü açım. Canım yok. Yani karnımı doyurmam.
Yani şu an şurada boşluk olacak olmalıyız. Oğlum ya. Geceden böyle yaşadık ya. İki tane creeper var. Onlar üç tane var ama. Arkadaşlar öldüm. Allah'ım. Envanter koruma açtım en son. Öyle dışarı çıktım. Arkadan bir oku sapladı. Aha creeper. Gel burada patla. Aman. Ne seni patla. Ama canım yok. Beni yine açacağım. Arkadaşlar. Hızlı olmak dedik de tam batıyor galiba. Abi boğulmuşsun. Onlar rüzgar. Ama cidden yani. Abi ölmem çok kötü. Al işte ya. Oğlum kalkanım yok, nasıl? Nasıl ölmem? Evet. Ya iskelet. Kalkan yok abi. Dur. Şimdi bir sürü kömür topladık. Topladım şimdi. Size bir tane fırın yapalım. Şöyle. Koyalım. Ve ben de odun toplayayım artık. İlk bölümden bunları yaşamak istemem. Yaşayacağız yani. Şimdi toplamaya başlayalım. Yine onu tek attık resmen. Orada o demirler var mı? Almak istiyorum. Alacağım o demirleri işte. Onu senin dersem olur. Bir şey yok.
Şu demirleri çabucak toplayayım. Şu kömürler de gelmiştir toplayalım. Aa tamam, iyi kaydediyor. Kayıtta Allah'tan. Burada da demir var. Şu anlık kömür yeterli. Yani fazla da hatta toplamam gerekmiyor. Söyleyeyim. İşim var. İşim var. Demir yok gözüküyor. Oha. Neler var? Oo. Bu ne? Daha gördüm, bu ne? Parlayan meyveler de şunlar. Yeni bir yere gel. Bu ne? Demir var. Elmas olabilir burada bil. Ne? Demir yine var. Tamam. Bunlar yatsın bildiğim kadarıyla. O zaman bunu sonraki videolarda fazla bakarız. Amatist. Vallahi amatist. Oğlum amatist de burada. Aha. Manşet. Manşet vallahi manşet. Tamam. Tamam. Tamam yani. Minecraft. Bu seri ama çok ses çıkıyor ya. Fazla sevinmedim ses çıkması. Bu ne oğlum? Aha. Neyse bunu attık. Tamam. Tamam tamam.
Burada ne demir var? Aha. Alalım neyse dursun. Süs olarak kullan. İşte. Tamam, bunu sonraki yerde kullanırız. Ben sonra birlikte de yapıyorum. Bir yere çöktüm ama. Dur abi gel gidelim. Yüz. Dur yukarı çıkalım. Yemeğimizi yiyelim. Dur bunları almadan gitme. Ulan demir çıkması normal mi? Dedim. Daha ilk bölümde oğlum. Demir zırh olacağız oğlum. Yani çok hızlı yapmak istemedim ama. Bu arada Mineshaft'te bayağı nasıl çıkıyor ben denedim. İyi, burası iyi. Burası iyi oğlum. Ben neredeydim? Buradan gideceğiz. Açlıktan ölüyorum. Akşam olmuş. Gerçek mi? Vallahi akşam. Açım oğlum aç. O zaman ne yapıyoruz? Bum. Tamam. Açlığımız gitti. Zaten gece olmuş yine. Geceler çok hızlı oluyor. Hareket ediyor. Yıldızlar hareket ediyormuş, onu öğrendik. Yıldız değil daha güneşler. Oha, çift mi doğdunuz oğlum? Düzgün evde yapamadık oğlum. Aha. Creeper var. Creeper'lar gelin bana. Orada patlamayın. Burada patlayın, gelin. Gelin lan gelin. Şş, şş. Gel gel. Gel. Lan gel. Gel buraya gel. Evimden uzak dur.
Yapmam lazım bunu. Balık düştü. Şunları ver bana. Şunları çabucak koy. Tamam. Sandık ver bana. Çabucak sandık. Ha, sandık. Sandıkta eşyalarım gitmiyor ama. Şunları şöyle. Şöyle. At şöyle at. Şöyle. Şunu al ya. Buraya gerek yok. Bana patates nerede? Nefes. Patates nereden alayım? Şurada zombiler vardı. Altın. Büyük ihtimal. Gitmiş. Creeper var. Biraz dikkatli olmam lazım. Biraz creeper. Gel. Atlama. Bunu verdim. Şimdi sen gel. Oğlum sen niye geldin? Örümcek öldürmem lazım. Örümcekleri öldürürsem iyi bu arada. Aha bu. Yani yine geldi bu. Yine geldi bu. Ya. Örümcekler gelebilir. Sen gelme. Sen gelme. Örümcekler gel. Ona oğlum çiftleşmiyor mu? Burada başka bir şey. Ben bunu niye yaptım? Bakın şunları şurada. Bunlara bak. Şöyle yine. Bende de iki tane vardı. Şöyle. Yatağımızı yapalım. Şöyle yatalım hemen. Üf, ilk defa yatıyoruz. Bunu Survivor. Tamam. Şöyle böyle öldürmem lazım. Aa şu ölmüyor. Sadece şu zombiler ölmüyor. Ağacın altındalar ya. Gelin bay. Gel bakayım. Gel kardeş. Bir daha. Kir. Aa. Oğlum zombi ölen sen mi olur? Ama canım düştü.
Zombi geliyor. İyi vuruyormuş lan zombi. Bir tane kalbi götür. yirmi iki dakikalık ya video. Aa bu ne ya? Yatağımızı yaptık bence. Yani böyle, böyle bir yaşam alanı göremezsiniz. O zaman bugünkü videomuz bu kadar. Sonra görüşmek üzere. Bay bay. Sezon ikiye devam ediyoruz hadi.